Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Türkiye İş Bankası kumbarasını nasıl açıldığını ve içinde dört aylık birikim var arkadaşlar. Onun ne kadar para ettiğine bakacağız. Evet, şu şekilde. Şurada küçük bir, her zaman her zaman şurada bir boşluk olur arkadaşlar. Oradaki boşluğa ince, çok ince bir yıldız tornavidayı sokuyorsunuz. Ah, gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, şimdi Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. yirmi lira, elli lira, elli lira, elli lira, bir tane daha elli lira. Evet, yirmi lira, elli lira, yirmi lira, on lira, on lira, yirmi lira, yirmi lira, on lira. yüz Türk lirası, bir yirmi lira, bir on lira, bir yirmi daha. Evet. Arkadaşlar şimdi sayıma geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kameramızı alalım. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi izninizle saymaya başlıyorum. Evet, burada bir yüz liramız var. Burada arkadaşlar bir yüz liramız var. Burada bir on liramız var. Burada bir yirmi lira. Burada bir elli lira. Evet, şimdi sayıyoruz. on, yüz, iki yüz, üç yüz, evet, dört yüz, iki, üç, dört, beş, beş yüz, beş yüz yirmi kağıt paramız var. Evet. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, burada bir on liramız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, evet, on. Evet, bu da bir on liramız daha toplandı. Evet arkadaşlar, güzel devam ediyoruz. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir on lira daha burada. Evet, şu anda otuz lira. Ee, beş yüz elli lira arkadaşlar şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, evet, dört yüz elli beş. Şimdi en sevmediğim iş küçük paraları saymak arkadaşlar. Evet, şu şekilde elli kuruş, yetmiş beş, bir lira, beş, beş, on, bir daha beş, yirmi beş kuruş, on, on, beş, elli kuruş, yetmiş beş kuruş ve bir lira. bir lira da buradan. Evet, yani iki lira buradan. iki, elli beş, iki, beş yüz elli, beş yüz elli yedi lira arkadaşlar. Evet. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Burada, evet, burada gördüğünüz gibi burada beş yüz elli lira var arkadaşlar. Evet. Güzel, dört ayda çok kolay bir şekilde para biriktirilir. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Türkiye İş Bankası'nın kumbarasını bu şekilde açtığınızda maalesef kilidi şuradan çıkardığınız için bir daha anca bayilere gidip anahtar, anahtar alıp anahtarla kapatabilirsiniz. Elle kapatamazsınız bir daha, haberiniz olsun. Yani bunu yaparken dikkatli olun. Yani bunu göze alarak yapın arkadaşlar. Elle bir daha kapatamazsınız. Olsun. Burada gördüğünüz gibi bunlar bana yeter de artar. Bunlarla arkadaşlar Ee, bir beş altı ay daha biriktirip arkadaşlar size bir çekiliş yapacağım. Ne çekilişi? O parayla ne alabiliyorsam size onun çekilişini yapacağım arkadaşlar. Evet. O da büyük ihtimalle yüz aboneye özel çekiliş yaparım arkadaşlar. Eğer yüz aboneye ulaşırsak. yüz aboneye ulaştığımızda bu paralarla size bir çekiliş yapacağım. Site üzerinden yapacağım arkadaşlar. Çıkana adresine bizzat kargo parasını ben ödeyip yollayacağım arkadaşlar. Ama yüz abonede arkadaşlar unutmayın. yüz aboneye kadar o çekilişi unutun. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Yalnız emeğe saygı arkadaşlar. O kadar çok şey yaptım. Yani kumbarayı açmak için elim acıdı hatta. Yani birazcık like arkadaşlar ve abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoların altına da yorum yazmayı unutmayın. Kabız buradan selamlar, sana selam yolluyorum. Evet arkadaşlar, başka bir videoda daha buluşma dileğiyle kendinize iyi bakın.